Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Sevilen ve ünlü oyuncumuz Erkan Meric ve Hazal Subaşı'nın çok güzel yepyeni fotoğrafı geldi. Arkadaşlar, Erkan Meric ve Hazal Subaşı artık barışmışlar ve birbirlerine karşı çok iyi davranıyorlar. Şimdi ise onların herkesin çok güzel giden bir ilişkileri var ve onlar arkadaş olduğunu söylediler. Onlar barıştıklarına çok mutlu olduk. İnşallah birkaç haftaya veya aya onlar sevgili olurlar. Biz de bunu sabırsızlıkla bekliyoruz. Arkadaşlar, bu haberi de ben fanlarla paylaşmak istedim. En az bizim gibi onlar da mutlu olsunlar dedim. Ve arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar, hoşça kalın.